Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Enes. Minecraft on üç nokta sıfırın yeniliklerini e, göstereceğim size. Ve arkadaşlar bu, bu bölümün bir özelliği var. Bu bölümde facecam var. E, umarım eğlenceli bir bölüm olur. Hemen şöyle bir tane e, yeni bir tane şöyle açıp göstereyim diyecektim de flat açtım ben. Sana flat açmışım. Açmışım. Aynen flat açmışım. İlk arkadaşlar şu kısımda ha, kameraya elim falan gelir de kusura bakmayın. İstiyor musunuz? Ne yapayım yani? Yapıyorum. Ee, burada arkadaşlar bir değişiklik yok. Sadece e, bir tane nerede abi o? Ee, tavşan şeyi gelmişti. Ah bak şurada. Tavşan e, derisi gelmiş. Burada e, yeni gelen çok güzel şey var. Şuraya bakın. Abi şuraya baksanıza ya. Yani arkadaşlar bunlar gelmiş artık redstone devresi ve bir güzel haber daha. Redstone'lar redstone devresi olduğu için redstone artık yere koyulabiliyor. Hani devre yapmayı biliyorsanız yaparsınız. Ben biliyorum da işte unuttum şu anda. Neyse. Ee, arkadaşlar ses kötü geliyorsa kusura bakmayın, hastayım vallahi yani. Arada böyle kulağı burnumu çekebilirim. Neyse arkadaşlar burada da kapılar var. Ee, böyle kapılar var böyle. Bence en güzeli şu. Yani çok güzel duruyor akasya ağacı kapısı. Çok güzel duruyor. Burada fazla bir yenilik yok. Şunu ben şuraya alayım. Heh. Burada e, burada da arkadaşlar gene fazla bir şey yok yani. Hatta şimdi bir devre yapıp devre yapalım yapalım mı abi? Güzel olur hem. Ya da boşver. Ya da boşver ya. Neyse. Arkadaşlar bugün ve size bir şey göstereceğim ben sonunda. Arkadaşlar hani şu kapıları bazen koyup böyle açarken biraz lag olabilir. Ee, onlara kusura onlara siz yaparsanız sizlere lag olabilir. Arkadaşlar kuytu elinde şurada arkadaşlar yeni map'ler geldi. Ay map dediğim pardon. Şurada arkadaşlar yeni şeyler geldi böyle. Savaşçı skinleri. Böyle arkadaşlar ilk başta böyle bir tek açık var. Bir o açık galiba. Ee, o yok, şurada açıkmış. Arkadaşlar siz böyle bulursunuz. Orası da açık.
Ee, burada yani eski, yani burada gelen bir şey yok. Neyse arkadaşlar, bu şöyle alayım şunu. Ah, çok büyüttüm. Çok büyüttüm. Neyse, bir videonun sonra geldik arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz aşağıda bulunan like butonuna basıp beni mutlu edip, mutlu edip kanalın desteği için bu, bu da iyi olacak. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Dediğim gibi bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.